As the storm carries on up high, and the clouds roll by.
Evet millet, dizimiz arkadaşlar, ben size bugün sizlerle minecraft Survıval geçiyoruz. Aksuar geçmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan da kanala abone olmayı unutmayın. <clears throat> Her video attığımda bildirim gelsin. Bildirimi de açmayı unutmayın. MCSG'deyiz. Bilmem ne adlı map'teyiz. Üçüncü deneyişim videoyu hadi inşallah çıkar diyelim. Şu tarafta bir yerlerde chest vardı, oraya gidelim. <clears throat> Şunu siktir et. Her gün saat 6.30'da video geliyor. Her gün, her gün. Burada chest vardı, ne oldu? Almış şey. Bura troll. Geç burayı. Bu tarafta chest vardı. Abi hiç chest yok mu ya? Benim bildiğim bu taraflarda vardı. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. <coughs> 50 like falan gelirse iyi olur. Hızlı abi. Hadi. Abi chest yok. Chest yok. Bildiğin chest yok. Nasıl yok? Hadi abi. <clears throat> Lan chest yok koskoca map'te ha. Sizin kattığınız yeri yiyeyim ya. Chest de var ya. Manyak çocuklar. Chest'i nereye katmışlar? Abi çatır çutur insanlar ölüyor. <clears throat> Katliam yapıyorlar. Ha, adamlar benim elime verir, kaç. Kaç. Kaç ya kaç kaç. Kılıcı vardır büyük ihtimal. Gördüm beni. Gördü. Gördü. Kılıcı var. <clears throat> Bana yardırarak geliyor. Lütfen gelme çünkü video. Gelme video. Oraya çıkmaz sokak. Gelme video, gelme. Heh, bırak peşimi, tamam. <clears throat> Abi ortada bir adam var mı? Yok. İnşallah ölmeyiz. Hızlı abi, hızlı hızlı. İnşallah salaklar 2-3 tane şey almamıştır. Kılıç. Ayılar kılıcı alır ama ya. Bak almışlar. Bir tane bile bir şey bırakmamışlar. <clears throat> Namussuzlar. Burada chest vardı herhalde. Hızlı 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 hızlı. Hadi abi şu an kılıcımız bile yok. Bok gibi durumumuz. İleride elametli elametli olaylar olacak. <coughs> Ay, bu arada hastayım. Get ready.
Reis'in biri ölmüş ve itemlarını almamışlar. Bize kaldı bunların item'ını almak. Şöyle bir de kılıç çıksaydı çok güzel olacaktı da. Tamam, şunu yukarı, şu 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 şöyle yapalım. Böyle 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 böyle, tamam abi. Şu botu alalım. İnşallah ileride chest vardır. <coughs> Arkamızdan. Oha, kırıldı. Ya sıçarım böyle işe ya. 2 dakika sürmedik lan, kırıldı. Şu an durumumuz bok gibi. Onun da ötesinde. <coughs> Kılıçlı adam gelse boynumuza dolar. Bizim tek yiyeceğimiz var. Başka hiçbir bokumuz yok. Ben buraya neden girdim acaba? Ben mal mıyım? Ben mal mıyım? Deathmatch'e de bok gibi kalacağız. Oh be. Almamış Allah'a şükür. Çıktı kılıç. Amık arabası ses niye çıkartıyor? Abi bunu al. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Okumuz 5 tane var. Artık ne yapacağız bilemeyiz. Arkadan adam arkalamasın bizi. Tamamdır. <coughs> Şimdi biraz daha iyi olduk. Bakalım. Dışarıda millet bağırıyor lan. Manyak çocuklar. Hepsi manyak. Şuradan çıkayım abi. Hızlı hızlı. 5 kişi kaldı. Deathmatch'e kalsam bu videoyu yine de atarım çünkü videom yok elimde. Videom yok. Hızlı çık abi, çık abi. Hızlı seri, go go go. Bir tane bile adam kesemedik ya. Adam da yok ki. Hop hop açılmıyor. Troll. Adam adam adam. Yıldırım nerede çakıyor ki, orada adam vardır da. Bence what the fuck, oyun dondu bir an. <coughs> Bence adam makro hile. Harbi diyorum. Bizim ayaklımız var, tamam. Adam bence hile abi. O reis. Reis reis şeyler çıktı. Hemen bunu 3. Abi inşallah alırız ya. Ama adam hile gibi duruyor. Hack gibi duruyor. F3A yapınca FPS düşüyor nedense. Ve ortaya geldik. Abi orta sıkıntı biraz ya. Millet şey falan yapar.
Kaç abi buradan. <coughs> Zaten 4 kişi kalmış. Onda da biz ölmeyelim. Oğlum çok korkuyorum lan. Kendimi şey gibi hissettim böyle. Korku filmlerinde olurlar yani. Dın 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 o. Ve örümcek ağına takıldık. Helal bize. Ve <coughs> bir dakika kaldı deathmatch'in başlamasına. Biz 3 kişi kaldı. Bir kişi izleyici. Ve adam büyük ihtimal hack. Büyük bir ihtimal hack adam. Biz böyle uzaklaşalım. 10 tane okumuz var. Olta, ok. Olta kullanmasını fazla bilmiyorum. Oku güzel. Kılıcım da idare eder. Allah kerim, ne yapacağız bakın. Bu da benim tekstür pack. Bakın şimdi. Böyle şeyler, bu böyle işte salak S yazacağın şey yazmış Mesut. Neyse güzel yapmış. <coughs> Böyle işte böyle bloklar da böyle. Buraya basınca bakın ne olacak. Foşuk. Foşuk etti kapı. Evet 10 saniye var deathmatch'in başlamasına. Deathmatch. <laughs> Deathmatch. Hop 2 1 let's go. Oh my god. Oh my god. Team Luigi. Birader gel buraya. Team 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 get ready. Hadi. Abi bırak aşağı insin, bırak. <clears throat> Çıkma kanka, çıkma. Heh, adama ok attık. What the fuck dedi. Abicim kusura bakmayacaksın artık. Senin eline vereceğiz. Vurma bana, vurma bana, vurma salak. Vurursam söverim sana. Tok bu bir. Bu iki. Üçüncü değdi mi değmedi. <clears throat> 5 tane okum kaldı abi. Yetmeyecek. Gel dostum. Oha bu kaçıyor ki. Birader bu kaçıyor. Öldü mü lan? Öldü mü lan? Yok oğlum ölmedi ya. Hop değdi, çok az canı var onun. Gel biz keselim. Biz keselim derken kesilmeyelim abi, trollenmeyelim. Nerede bu salak adam? Bu adam öldü an ben de şey yapayım. Şu salağı da alayım şuna. Abi ok atsana reis ya. Hadi onu öldür. Öldür. Aşağı insin o, sonra ben bunu öldüreceğim. Keseceğim de sonra ben bunu. Reis ya. Oha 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 oha. Hack hack hack. Hack hack. Bunu alamayız biz. Reis ya. Gel reis gel.
Lan mal oğlum mal. Mal. Salak. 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 Ah öldürdü. Ya, oha drop yedim. Reis. Çok az kalbim var. Dur. Şerefsiz ya. Hem team diyordu. Ben kesecektim, ben trollendim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna kadar daha fazla geçemesin aşağı video. Ben hoşçakalın, bay bay.